Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biberlerimizi göstermek istedim. Şurada arkada tatlı yeşil biberimiz var. Burada öndeki de orta acılıkta olan siyah süs biberimiz var. Mor siyah arası bir rengi var. Çiçek rengi de çok hoş zaten. Önde gördüğünüz süs biberimiz 3 yıldır bizde organik bir tohum. Arkadaki de geçen sene biri vermişti bize. Geçen sene fide olarak vermişti. Biz de tohumunu aldık. Bu sene tekrardan ektik. Şöyle gördüğünüz gibi ve asıl güzel olan ise burada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da acı süs biberi. Acı biber. Şöyle yukarıdan da göstereceğim. Arkadaşlar bu çok yıllık bir biber. Bu sene ikinci yılı. Zaten normalde biberler aslında çok yıllık oluyor. Birçoğu hibrit olduğu için, genetiği değiştirildiği için veya farklı sebeplerden soğuk olsun, şey olsun, ortam olsun. Bundan dolayı tek yıllık olarak kalıyor. Bu çok yıllık oldu arkadaşlar. İnşallah bu seneyi de çıkaracak. Kışın dışarıdaydı ancak biz bunu koruduk. Üzerine poşet geçirdik. Kışın poşetli bir şekilde dışarıda kışı rahatlıkla atlattı. -4 dereceleri. Şöyle gördüğünüz gibi şu an üzeri çiçek ve meyve dolu. Maşallahı var. Bayağı da verimli. Gövdesini de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Bayağı kalınlaştı. Zaten biber çalı oluyor arkadaşlar. Bayağı büyüyor. 1,5-2 metre kadar büyüyebiliyor. Aşağı yukarı o boylarda oluyor. İyicene büyüdüğü zaman. Bizimki de gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.